Biz evimizde, ailelerimizde her zaman ahiret mülahazalı yaşamalıyız. Hiçbir zaman ahireti unutarak bir Müslümanın hayat tarzı, hareket tarzı olmaz. Bizim her şeyimiz ahirete bakar. Çünkü yaptığımız her şeyin büyük küçük ahirette hesabını vereceğiz. Nasıl kullandın bu saniyeni? Nasıl kullandın bu beden sıhhatini? Nasıl kullandın bu aldığın nefesi? Nasıl kullandın bu içtiğin suyu? Allah her şeyin hesabını soracak. Terazi hassas orada, hassas tartacak. Onun için Müslüman sürekli ahiretle beraber yaşar. Hani Yahya Kemal'e diyorlar ya, bir Avrupa seyahatinde bir toplantıda kaç milyonsunuz ki siz falan diye böyle birazcık hafife alarak, küçümseyerek, o da işte çok yüksek söylüyor. O gün mesela 15 milyonsa veya 25 milyonsa Türkiye'nin nüfusu, o da işte 150-200 milyon gibi bir şey söylüyor. Ya olur mu o kadar, siz yoksunuz falan diyorlar. Yok diyor, biz kabirdekilerle beraber yaşarız.